Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar diyelim ve sohbetimize öyle bir başlayalım. Bu sanalda dolaşan Rizeli bir bela nickinde bir vatandaş benim üzerimden aklınca siyaset yapıyor ve kendini ifade ederken biraz gülünç duruma düşmüş. Ben bunu gördüm. Bana sözde diss atmış. Amına koyayım, o nasıl diss lan, anasını götünden siktimin çocuğu. Sen ona diss mi diyorsun ha?
Ben dokunduğum her şeyi lanetlerim. Kimse içtiğim tastan su içmez. Acından ölse yediğim lokmayı paylaşmaz. Çarşıya çıktığım vakit kabadayılar yere tükürür. Çocuklar kaçışır. Anneler korkar. Ben diğer kullarla aynı toprağa bile gömülmem. Mezarlığımız ayrıdır. İsimlerimiz bile yazmaz kara mezar taşlarımızda. Lanetlenmesin o isimler diye.
Sen daha neyin peşindesin ha? Anasını götünden siktiğim. Oğlum sen bana diss atabilecek kapasitede bir insan mısın lan? Ha? Daha bilgisayarı açıp kapat desem amına koyayım hangi tuşa baş- basacağını şaşırırsın. Kalkmışsın işte aklın sıra benim üzerimden siyaset yapıyorsun. Amına koyayım sanalda sıçtığınız bok daha logara düşmedi. Kalkmışsınız kelime kaşarlığı yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz ondan bununla. Ya senin hacker, e, sanaldaki icraatını da ben sana söyleyeyim, tamam mı? Rizeli bir bela. Aslında ben de senin üzerinden var ya bütün gruplara gönderiyorum bunu. Sen de bahanem ol amına koyayım. Madem uğraşıyorsun ben de seninle uğraşayım, hadi bakalım. Birbirimize sanalı dar edelim bakalım kim kaçacak. Ne kadar grup varsa alayının amına koyayım. Anlıyor musun? Bağlı olduğun grubu sikeyim. O grup kurucusunu sikeyim. Anasını, bacısını, çoluğunu, çocuğunu sikeyim. Senin de kız kardeşini sikeyim. Mezarda yatan bacını sikeyim. Defol ablam var ya, imalat adası ablan. Onun da amına basayım. Amına kodumun oğlu. Sen kimsin oğlum, sen kalkmışsın işte yok lanetli cellatmış, yok cellatı bilmem ne yaparmışım falan. Ne yaparsın oğlum, ancak lafla, tamam mı? Lafla küfür sayarsın bana. O da karı gibi arkamdan sayarsın, yüzüme de söyleyemezsin. Götün yemez. Ben o götü sende görmüyorum. Götün varsa lanetli nokta cellat. Skype adresim bebeğim. Ekleyebilirsin. Ananı götünden sikerim senin.
Bu lafım da sana kapak olsun amına kodumun orospu çocuğu seni.
Nalbur nasıl nal çakıyor, dülger nasıl çekiç sallıyorsa ben de öyle can alırım. Bir kere bile teklemem. Kimsenin gözünün yaşına bakmam. Bilirim ki hayatta herkesin bir vazifesi vardır. Benimki de budur. Ben cellat.
Anlatabildim mi bebeğim? Başı başına kalkıp da millete deme amına koyayım cellat böyledir, cellat şöyledir. Oğlum beni tanıyan tanıyor, tamam mı? Geri kalan herkes örnek alıyor. Anladın mı? Amına koydum piçi ya. Gece gece amına koyayım. Ya ben bununla vakit kaybediyorum birader ya. Siz bana niye diss attırıyorsunuz amına koyayım ya? Kim ki lan daha dün sanala girmiş amına koyayım. Tövbe estağfurullah.